Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Eren. Bugün arkadaşlar Peak oynuyoruz. Tek başımayım. Gördüğünüz gibi yeni bir oyun. Ünlü oldu. Not. Bu neymiş? Dağa tırmanacağız arkadaşlar. Şimdi buradan alacaklarımızı alalım. Pusula var. Ama ben pusula bilmiyorum. At pusulayı. Şunu alalım. Ne oldu lan? Day 1. Birinci gün. Birinci gün başladım diyor yoksa bakayım. Oho. Ya şurada meyve var. Şunu yiyeyim. Hı.
2 hours later.
Lan düş. Lan ne oluyor? Muhittin abi ya. Gece oluyor lan. Oyun grafikleri çok tatlı ya. Şimdi benim amacım şuradan çıkmayı planlamak. Hadi. Ah, çıktık. Çok iyi. Sandık var. Canım gider mi? Yok, gitmez. Su. Ah, iç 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 iç. Hop. Çok iyi. Şunu açalım. Aha, şeker çıktı. Ye baba. Oy. Çok büyük. Bayağı büyük. Uuu, ne oldu oğlum? Canım gidiyor mu? Ananı avradını. Lan ne oldu? Ha, artık enerjim bitmiyor mu? Çok iyi. Bitiyor. Zehirlendim. Hayır. Uykum geldi. Hayır. Ah. Lan ne oluyor? Hı. İp gelsin. Lan ip gelmiyor mu? Allah Allah. Hadi.
Ne oluyor? Kum fırtınası falan mı? Öyle bir şey mi? Yakıcı güneş mi? Gölgede durmamız lazım galiba. Aa, şuraya çıkarım ben. Yukarı çıkacaktı. Ben aşağı indim. Olsun. Yoruldum, yoruldum. Bana. Burada şey var. Nasıl geçeceğiz? Hı, çok iyi. Şimdi oraya nasıl geçeceğiz acaba? Köprü zaten çok saçma bir yerde. Çıktık. Hiç sandık falan yok ki. <clears throat> Benim o köprüyü geçmem lazım. Anana avradını. <laughs> Beni kim kaldıracak şimdi? Tipe bak ya. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bay bay.